Aslında bir konu varın çok değerli takipçileri. Bugün bu videomuzda Green Card başvurusunu nereden yapacağınızı, yaparken nelere dikkat edeceğinizi size anlatacağım. Ben bu başvuruda bugün başvuru yapmayacağım. Sadece size yol gösterme amaçlı bir başvuru olacaktır. Öncelikle gelin bu yeşil kart, Green Card başvurusuna nereden başvurabiliyoruz bunu göstermek istiyorum. Google'a Green Card yazıyoruz. Yazdıktan sonra çıkan ilk yerde yeşil kart çekilişine tıklıyoruz. Bizi ve Büyükelçiliği ve Türkiye'deki konsolosluklar sayfasına yönlendiriyor. Buradan dilerseniz bunları bir göz gezdirebilirsiniz. Ama göz gezdirmek istemiyorsanız da buradan başvuru sayfasına tıklayıp gidebiliriz. Ben bu yıl ilk defa başvuracağım. Bakalım nasıl olacak. Bu sayfada öncelikle hani instructions'lar var. Tabi bu İngilizce bilmiyorsanız buradan gelip ilk önce buradan okuyabilirsiniz. Fotoğraf örnekleri var ve başvuru yapabileceğimiz yerler var. Şimdi fotoğraf örneklerine girip bakalım öncelikle. Zaten siz bir fotoğrafçıya gittiğiniz zaman ben Amerika vizesi başvurusu yaptırmak istiyorum dediğinizde o sizin için gerekli fotoğrafı çekecektir ve siz ondan dijital bir şekilde fotoğraf isteyebilirsiniz. Fotoğraf örnekleri de bakın burada her şey var. İşte aydınlık, gölgeler, işte gözlükler, boyutu, kalitesi, pozu, saçları, arka planı ve çocuklar için olanı var. Buradan siz de bakabilirsiniz ama dediğim gibi fotoğrafçınız zaten size yardımcı olacaktır. Burayı kapatıyorum şimdi. Başvuruya geçmeden önce şurada yönergeler var. Bunları dikkatlice okumamız gerekiyor. Şimdi buradaki linke tıkladıktan sonra da bu yönergelere ulaşabiliyoruz. Burada nasıl olması gerektiğini, başvuru koşullarını gösteriyor. Öncelikle başvuruya uygun ülkelerden birinin yerlisi olmalısınız. Hangi ülkeleri var? Mesela biz neredeyiz burada? Türkiye olarak bakacağımız zaman Türkiye burada, şurada. Uygunuz ve başvurabiliriz. Siz başka bir ülkenin vatandaşıysanız buradan bakmanız gerekiyor. Hani uygun muyum değil miyim diye bakabilirsiniz. Ardından burada bakın eşinizle ilgili var, çocuklarla ilgili var. İkinci koşul eğitim, meslek koşulları. En az lise veya dengi bir eğitim görmüş olmanız gerekiyor burada. Bakın en az lise veya dengi bir eğitim görmüş olmak gerekiyor.
Son beş yıl içerisinde en az iki yıllık bir eğitim, uzmanlık gerektiren bir işte çalışmak olmak gerekiyor. Eğer ki lise mezunu değilseniz veyahut da dengi bir eğitim görmüş olmadıysanız veya diyor son beş yıl içinde bu uzmanlığı almanız gerekiyor. Şimdi başvuru dönemi başladı bugün. altı Kasım, altı Ekim düzeltiyorum. altı Ekim saat yedide, akşam yedide başladı. Burada bakın burayı kalın yapmış. Birden fazla başvuru yapan katılımcılar diskalifiye olacaktır. Yani siz bir tane başvuru yapmanız gerekiyor ve bunu da düzgün bir biçimde yapmanız gerekiyor. Şimdi sadece buradan yapılıyor. Bakın buraya tıkladık biz zaten. Buradan yapılıyor. Başka bir form size gönderirse birisi onu doldurmayın. Buradan yapmanız gerekiyor. Evet. Başka hangi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor? İşte sahtekarlıklar var görüyorsunuz. Şimdi biz baş, başvuruya başlayın diyoruz. Ben başvuru yapmayacağım dediğim gibi size göstereceğim. Başvurumu ben sonra yapacağım. Burada bakın birinci kısım isim. İngilizce bilmiyorsanız buradan eş zamanlı gidebilirsiniz. Birinci kısma isim yazmanız gerekiyor. Burada soyad, ad ve göbek adı. Yani orta ad. Pasaportunuzdaki geçtiği şekli yaz-, yazılmalıdır. Bir isminiz varsa, yani soyadınız yoksa soyad alanı yazması gerekiyormuş. İkinci kısım cinsiyet. Buradan cinsiyetinizi erkek, kadın seçmeniz gerekiyor. Üçüncü kısım doğum tarihi. Bakın burada her şeyi zaten size sırayla gösteriyor. Mesela biz nerede takıldık? Altıncı kısmı takıldık. Yani burayı anlayamadık değil mi? Geliyoruz buraya. Altıncı kısma bakıyoruz. Ne yazıyor? Programa katılım için uygunluk ülkeniz normal şartlarla doğduğunuz ülke olacaktır. Uygunluk ülkeniz yaşadığınız veya eğer doğduğunuz ülkeden farklıysa vatandaşı olduğunuz ülkeyle ilgili değildir. Yani katılım için uygun olmayan ülkelerden birinde doğmuşsanız başka bir şeye bakmanız gerekiyor. Yani Türkiye'de ise şu evet olacak, değilse buradan gelip bunu seçmeniz gerekiyor. Sonra yedinci kısım. Ama geliyoruz. İşte pasaport var. sekizinci kısım ise fotoğraf, katılımcı fotoğrafları. İşte kendiniz olabilir, işte eşiniz var, tüm çocukları var. Hepsinin son altı ay çekin, içine çekilmiş fotoğrafları eklemeniz gerekiyor. Bakın teknik açıklamalar, fotoğraflarla ilgili teknik açıklamalar burada. Bunlara bakabilirsiniz. Her şeyi size güzel bir biçimde yönlendiriyor. dokuzuncu kısım posta adresiniz. Bakın. Alacak kişinin adı, adres, şehir, kasaba, bölge, ülke. onuncu kısım ne diyor? Yaşadığınız, şu an yaşadığınız ülke. Yani Türkiye işte yaşıyorsanız Türkiye. Başka yerde yaşıyorsanız başka yer. Gördünüz. on bir telefon numarası. on ikinci kısımda e-posta adresini yazıyorsunuz.
Evet. Ardından aşağı geldiniz. on üçüncü kısım diyor ki what is the highest level of education you have achieved? Yani burada bugün itibariyle tamamlamış olduğunuz en son eğitim seviyesi. Siz mesela diyelim ki bir üniversite diplomanız var. Buradan iki, üç, dört, beş, altı bakın. Üniversite degree. Siz lise mezunusunuzdur. Bakın burada. Üçüncü seçmeniz gerekiyor. bir, iki, üç. Dediğim gibi İngilizce bilmiyorsanız bile bakın oldukça güzel size gösteriyor. Bugün itibariyle medeni haliniz burada. Mesela siz evlisinizdir. Ne diyor? Evli ve eşi Amerikan vatandaşı. Değil. Mesela evli ve normal e, evli. Yani biz mesela ben evliyim ve eşim Amerika vatandaşı değil. Ve yeşil kart sahibi değil. Ben ikiyi seçmem gerekiyor gibi. Burada baktınız. Aşağıya geldiniz. Çocuklarımızın sayısı. Mesela bizim çocuğumuz yok. O yüzden yapmayacağız. Ve yirmi bir yaş altında olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi sizinle birlikte ikamet etmiyor veya yirmi bir yaşından küçük ve evli olmayan tüm çocuklarınızın isimleri yazmanız gerekiyor. Bunları da yazmanız gerekiyor. Hayatta olan tüm çocuklar falan filan. Dediğim gibi bakın bunları yaptıktan sonra buradan Continue'ye tıklıyorsunuz. Biz şimdi doldurmadığımız için bu devam etmeyecektir. İkinci kısma geçmiyoruz. Siz bunu yaptıktan sonra geçebilirsiniz. Kazananların seçiminin nasıl olduğunu size gösteriyor. Ardından altta fotoğraflarla ilgili bilgiler var. Bebek ve çocuk ile ilgili fotoğrafların çekilmesi var. Ve sıkça sorulan sorular var. Burada kafanıza takan bütün soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Bakın yaklaşık kaç tane soru var? Bakıyoruz. otuz dokuz tane soru var. Katılım ülkeleri var. Gördünüz. Yani bütün bilgiler, her şey sistemde mevcut. Görebilirsiniz, yapabilirsiniz. Kafanıza takılan bir soru olursa da yine bize sorabilirsiniz. İngilizce bilemediğiniz yerlerde Türkçe kaynağından buradan destek alabilirsiniz. Bunu da yapamazsanız da Google çeviriyi kullanıp buradan direkt kopyala yapıştır yaparak bulabilirsiniz. Tek bir başvuru yapmanız gerekiyor. Her şey doğru, eksiksiz, düzgün bir biçimde girmeniz gerekiyor. Ardından başvurunuz olacaktır. Umarım başvurunuz olumlu sonuçlanır. Her şey istediğiniz gibi olur. Bakın burada seçilirsem ne zamana kadar vize başvurusu yapabilirim gibi. Bütün sorunun cevapları burada. Bu videoyu ben burada sonlandırmak istiyorum. Size yani kısaca onu anlatmak istedim. Nasıl yapacağınızı, nasıl başvuru yapacağınızı. Umarım faydalı olmuştur. Video beğendiyseniz de kanala abone olup bize bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizi de bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.